Hello friends, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hodja English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar dersimizde 8. sınıfın birinci yazılı örnek sorularını Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı, hatta senaryo 1, senaryo 2 şeklinde yayınladığı 9 tane soruyu çözeceğiz. Bundan sonra biliyorsunuz sınavlar bu şekilde olacak, açık uçlu sorular şeklinde. Bunu bir alıştırma için göndermişler. Biz bu soruları bir çözelim bakalım. Umarım faydalı olur. Fill in the blanks with suitable personal traits according to text. Metne göre uygun kişisel özelliklerle boşlukları doldurun. İlk önce okuyalım bakalım. Hello, I am Tom. I have four buddies in the class. Sınıfta dört tane arkadaşım var, kankam var. They are Eric, Gabriel, Mary and David. Şimdi bunların özelliklerine başlıyoruz. Eric always tells us jokes and makes us laugh. Eric devamlı fıkralar söylüyor, fıkralar anlatıyor ve bizi güldürüyor. O zaman Eric nasıl bir kişidir? Funny, komik birisidir. Ya da playful da diyebiliriz. Eğlenceli birisidir şeklinde bir çocuktur. Devam edelim. Gabrielle likes sharing what she has with us. Sahip olduğunu bizimle paylaşmayı sever. O zaman Gabrielle nasıl bir şey olduğunu düşünüyor Tom? Tom thinks that Gabrielle is, paylaşmayı sever olduğuna göre arkadaşlar, generous, yani cömert birisi. Cömerttir. Mary is so nice that she always thinks about others' feelings. Mary çok hoş birisi, çok iyi birisi. Devamlı başkalarını düşünen kişi, başkalarının duygularını düşünüyor. O zaman Mary is a caring, yani başkalarına önem veren, başkalarına dikkat eden bir kız. David'e devam edelim. David always supports us when we need. İhtiyacımız olduğunda devamlı bize destek verir. Yani o zaman supportive, yani destekleyici bir kişi. Evet, ikinci sorumuzda bizden ne istiyor? Read the messages on the phone and answer the questions. Telefondaki mesajları okuyun ve soruları cevaplayın diyor. Mesajlara bakalım. Sally, Andy, Emily, Clara, Olivia. Dört tane arkadaşın mesajları var.
Arkadaş olduğunu nereden biliyoruz? Harika arkadaşlar, harika kankalar şeklinde başlık atmışlar zaten. Grup oluşturmuşlar. Birinci sorumuz: Who invites her friends for something? Bir şeyler için arkadaşlarını kim davet ediyor? Başlayalım. Sally diyor ki "Let's meet on Sunday morning at my home." Benim evimde cumartesi, pazar sabahı buluşalım and have breakfast together ve beraber kahvaltı yapalım. O zaman kim davet ediyor? Sally şeklinde kısa cevap bırakabiliriz arkadaşlar. Bunu devamını getireceksek eğer Sally invites her friends with something diye, for something diye de cevabımız ya da cümlemizi devam ettirebiliriz. Evet, ama kısaca Sally desek de olur. Sally invites desek de olur. Sally invites her friends desek de olur arkadaşlar. What is the event? Olay nedir? Etkinlik. Okuduk zaten. Having breakfast together. Beraber kahvaltı yapmak. Having breakfast together. Beraber kahvaltı yapmak. When is the event? Etkinlik ne zaman? On Sunday morning. Pazar sabahı. Evet. Etkinliğimiz de bu zaman. Bu pazar sabahıymış. Who accepts the invitation? Daveti kim kabul ediyor? Şimdi okuyalım arkadaşlarınkini. Andy, "I'd love to but I can't" diyor. Yani isterim ama yapamam, gelemem. Demek ki Andy kabul etmiyor. Emily, "That sounds great." Kulağa harika geliyor. It's okay for me. Benim için tamam. Demek ki bir Emily'yi yazdık, kabul ediyor. Clara ne diyor? I'm sorry. Üzgünüm, but I have to spend time with my family. Ailemle vakit geçirmek zorundayım. Demek ki Clara kabul etmiyor. Olivia ne diyor? Sure, tabii ki. Elbette. What time is it going to be? Saat kaçta olacak? Demek ki Olivia da kabul ediyor. O zaman Olivia, Emily and Olivia accept. Tabii arkadaşlar soruda accepts tekil şeklinde sormuş. Kim kabul ediyor? Tabii iki kişi olduğu için biz artık bu S'yi yazmıyoruz biliyorsunuz. Daveti Emily and Olivia kabul ediyor. How many people refuse the invitation? Kaç kişi daveti reddediyor? Tabii ikisi kabul etti. Dört arkadaş olduğuna göre ikisi de reddediyor. O zaman two people Desek olur tabii ki. Ama uzun cevap verirsek two people refused the invitation. Evet. İkinci sorumuzu da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda ise read the situation, durumu okuyun. Durumu burada vermişler. And write down your answer in one full sentence. Bir tam cümlede cevabınızı yazın. Neymiş durum arkadaşlar? One of your friends invites you for dinner. Arkadaşlarının birisi seni akşam yemeğine davet ediyor. Refuse the invitation with an excuse. Bir mazeretle beraber daveti reddet. Ne deriz o zaman arkadaşlar? Tabii birkaç tane cevap verebiliriz. Bir tanesini yazarım. I'd love to. İsterim. Değil mi? İsterdim. But I have to eat. I have to help my parents diyebiliriz. Anne babama yardım etmek zorundayım. Ya da I'm sorry but I can't because my cousin is going to come. Kuzenim gelecek. Yani daha değişik özürler, mazeretler bulabiliriz. Zaten öğretmeninizde örnek cümleler yapmışsınızdır. Evet, dördüncü sorumuzda fill in the text with suitable free time activities according to the table. Tabloya göre boşlukları, tablomuz burada, boşlukları da burada. Boşlukları uygun boş zaman aktiviteleriyle doldurun. Biliyorsunuz bu sınav, bu örnek sınav arkadaşlar birinci ve ikinci ünite, yani friendship ve teen life ünitelerinden. İkinci ünitede biliyorsunuz geniş zaman simple present tense vardı. Onları işlemişsinizdir. Aynı zamanda sağ üst köşeye koyacağım linkten ayrıca işleyip tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Aktivitelere bakalım. Jack'in bu Monday, Wednesday, Sunday günleriyle ilgili pazartesi, çarşamba ve pazar at 5 p.m., at 8 p.m. Ne yapacakları burada var. Hemen okuyalım. Hello, I am Jack. I at 5 p.m. on Mondays. Pazartesileri akşam 5'te ne yapar? I play the piano.
I blah blah every Monday and Wednesday. Her pazartesi ve çarşamba. Pazartesi ve çarşamba ortak olan ne var? Yüzme. O zaman I swim ya da I go swimming diyebiliriz arkadaşlar. Every Monday and Wednesday. On Sunday morning, pazar sabahı, yani at 10 a.m. burada, I always go riding ya da ride a bike diyelim. Ride a bike and I prefer, neyi tercih ederim? In the afternoon, öğleden sonra I prefer reading books. Biliyorsunuz prefer'dan sonra fiile infinitive yani to read olmaz. Sadece read de olmaz. Fiile ing takısı getirmemiz lazım arkadaşlar. Prefer reading books. Yani biraz şey oldu ama şöyle ben yazayım. Reading books. Love, hate, prefer, enjoy. Bunlardan sonra dislike, bunlardan sonra fiile biliyorsunuz ing. Beşinci bölümde de write down three sentences about Emily and Richard's likes and dislikes. Emily ve Richard'ın sevdikleri ve sevmedikleriyle ilgili üç tane cümle yazın. Evet, sevdikleri ve sevmedikleri işareti bunlar biliyorsunuz. Emily ne seviyormuş? Doing sport, spor yapmayı seviyor. Sinemaya gitmeyi sevmiyor. Richard ise tam tersi, spor yapmayı sevmiyor, sinemaya gitmeyi seviyor. Evet, yapalım. Emily likes, biliyorsunuz üçüncü tekil şahıslar olduğu zaman fiile S takısı getiriyorduk, S takısı getiriyorduk arkadaşlar. Emily likes doing sports, but she doesn't like ya da she dislikes going to cinema. Tabi bunları üç cümle istemiş ama Emily likes doing sports ya da she doesn't like going to cinema şeklinde bir iki cümle şeklinde yapabilirsiniz. Biz beraber but'la görmüş olalım diye böyle yapıyoruz arkadaşlar. Richard dislikes ya da söylediğim gibi doesn't like de olabilir. Dislikes doing sports. Spor yapmayı sevmez. But he likes going to cinema.
Evet, bunlar birinci senaryo. Yani sınavımız bu şekilde olabilir diyor. Diğer küçük bir farkla başka bir sınav soruları da göndermişler. Bir de onlara bakalım şimdi arkadaşlar. Evet, ikinci senaryo bölümünde, ikinci sınav örneklerinde ise arkadaşlar dört tane soru göndermişler. Burada bir metin var. Metinle ilgili dört tane soru sormuşlar. Metni okuyalım. Hi, I am Eric. Ben Eric. I think friendship is one of the most important things in our lives. Hayatımızda, hayatlarımızda arkadaşlığın en önemli şeylerden birisi arkadaşlık olduğunu düşünüyorum. I have two close friends. İki tane yakın arkadaşım var. Freddie and Mary. I can share everything with them. Onlarla her şeyi paylaşabilirim. Because they keep my secrets. Çünkü benim sırlarımı tutarlar. Mary likes working in groups, but Freddie doesn't. Mary grupla çalışmayı sever ama Freddie sevmez. He gets red when he speaks in front of the class. Sınıfın önünde konuştuğunda hemen kızarır. I don't get on well with Sam and Kate. Biraz önce yakın arkadaşlarından bahsetmişti. Şimdi başka iki kişiye geldik. I don't get on well with Sam and Kate. Sam ve Kate'le geçinmem, geçinemiyoruz. Sam always thinks of himself. Devamlı kendini düşünür Sam. And Kate ise never shares what she has with us. Asla bizimle paylaşmaz. Neye sahipse sahip olduğu şeyleri asla bizimle paylaşmaz. Bununla ilgili sorulara bakalım şimdi. Who are Eric's buddies? Eric'in yakın arkadaşları kimler? Burada dört kişiden bahsediyor. Yakın arkadaşları close friends olduğuna göre Freddie and Mary. Mary. Diye bu şekilde kısa cevap olarak bırakabiliriz. Tabii ki devam edersek who yerine Freddie and Mary yazdık. Who'dan sonra aynısını devam edebiliriz arkadaşlar. Freddie and Mary are Eric's buddies. What is Freddie like? Freddie nasıl birisi? Nasıl birisiydi arkadaşlar? Buradan bakmıştık. Freddie, Mary likes working in groups. Mary grup halinde çalışmayı seviyor ama Freddie sevmiyordu. Sınıfın önünde konuştuğunda kızarıyordu. Yani utangaç birisi. He is a shy person. Utangaç birisi. Does Eric like Sam? Şimdi diğer iki kişiye geldik. Eric Sam'i seviyor mu? Hayır, onlar geçinemiyorum diyor. O zaman no, he doesn't.
Evet. Who is stingy? Cimri olan kim? Stingy cimri demekti biliyorsun. Diğer anlamı cimrinin mean. Onu da şu altına yazayım. Cimri olan kim? Kate idi tabii ki. Never shares what she has with us. Sahip olduğu şeyleri bizle asla paylaşmaz dediğine göre o zaman Kate is stingy. Evet, birinci sorumuz bu şekilde cevaplanılabilir. İkinci sorumuzda one of your friends invites you to her birthday party. Arkadaşının birisi sizi doğum günü partisine davet ediyor. Refuse the invitation with an excuse. Yani daveti bir mazeretle reddet diyor. Daha önce de buna benzer vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Orada arkadaşınız sizi akşam yemeğine davet ediyordu. Burada ise doğum günü partisine ne diyebiliriz? I'm sorry but I can't because, çünkü I have to finish my project. Bu şekilde diyebiliriz. Üzgünüm, katılamam çünkü projemi bitirmem zorundayım. Ya da I'd love to, isterdim, but I am going to visit my grandparents. Büyük annem babamı ziyaret edeceğim. Burada mazeretler belirttik. Bunlar benim yazdıklarım. Tabii ki siz başka özürler, mazeretler de bulabilirsiniz arkadaşlar. Bahaneler bulabilirsiniz. Bu şekilde cevaplar verilebilir. Üçüncü bölümde de grafik şeklinde sormuşlar. Genelde biliyorsunuz denemelerde, LGS hazırlıklarına çıkan denemelerde böyle grafikler var. Bu sefer tabii çoktan seçmeli değil. Biz kendimiz yazacağız. Bakalım. According to recent research, yakındaki bir araştırmaya göre the most popular activity among the teens is surfing on the net, on the internet. Gençler arasındaki en popüler aktivite, en meşhur, en beğenilen, sevilen aktivite internette surf yapmaktır. En olduğuna göre arkadaşlar %50'si surfing, yani en fazlası bakın surfing on the net.
On the net de diyebiliriz, on the internet de diyebiliriz. Biz buradaki gibi yazalım arkadaşlar. Evet, devam edelim. 25% of teens, gençlerin %25'i, yani %25 burası. Prefer watching a movie at home or at the cinema. Sinemada ya da evde film izleme. O zaman watching a movie diyelim. Devam edelim. 15% of teens, %15'i, percent yüzde biliyorsunuz. %15'i like reading books, kitap okumayı seviyor. O zaman reading books. Ve playing an instrument, bir enstrüman çalma, aleti çalma is the least popular. En az popüler aktivite gençlerin arasında, among arasında demekti. O zaman playing an instrument. Ve dördüncü bölümde burada yazma aktivitesi var arkadaşlar. Look at the table, tabloya bakın. And write down three sentences about Morgan's weekly routine. Morgan'ın haftalık rutin işleriyle ilgili üç tane cümle yazın. Burada beş şey var. Biz beş cümle yazalım. Birincisi nedir? Surf yapmaya gidiyor. Morgan goes surfing. Basit bir cümle olsun. Surf yapmaya gidiyor. In the sea, denizde diyebiliriz. İkincisinde on Monday diye de ekleyelim. Pazartesi günü. He goes an art course diyebiliriz. Bir resim kursuna gidiyor. He goes to an art course on Tuesday. Salı günü resim kursuna, sanat kursuna gidiyor. He plays the guitar on Wednesday. Çarşamba günü gitar çalıyor. Perşembe günü he goes fishing ya da sadece he fishes, he catches fish. Hepsini diyebiliriz. He goes fishing on Thursday.
Cuma günü ise uçurtmasını uçuruyor. He flies his kite on Friday. Günlerden önce preposition olarak on geliyordu arkadaşlar. Biliyorsunuz bunları. Evet, örnek sorular bunlar. Umarım faydalı olur. Siz daha güzel cümleler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Beğeni paylaşırsanız, abone olursanız da memnun olurum. See you later.